Sometimes the changes that we so badly long for disappoint us. It's good to have the reliable and consistent C S G O Fast with its most profitable cases, familiar classic games, a generous bonus system for leveling up.
Thank you.
Epic case battles, a trusted trading platform.
Nice try.
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan
Bir vs bir yakaladı mı Wicadia? İnanın. Bomba kapalıya kurulu. Alıyoruz, alıyoruz. Oy. xantares. Geçen roundun aynısı. Karşılıklı atılan utility'ler bu sefer çok işe yaradı. İnanılmaz işe yaradı bu sefer. Bu şekilde açıldık bu arada. kırk saniye var. Onu da yakaladı Wicked. Ya yirmi on dokuz yapıyoruz. Hayvan atladı. Şimdi yakaladık, yakaladık, yakaladık. Bravo calyx. Bravo calyx. <laughs> Zaybo tek kaldı. Yarı finale çok yakınız. Yarı final, yarı final.
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna dereler, tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum.
Geldiler burada. Schmidt bir vs bir.
Tamam kanka. Anamı anamı siktim ben. Anamı hocam ya.